Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine Yıldız Bunyatov. Bugün diş kaşıyıcılar hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Ve tabii ki yine bir fil eşlikçim olacak. Bence beni izleyenler artık ne kadar çok fil hayranı olduğumu anlamıştır. Ama ben her defasında ufak noktaları yerleştirmekten bıkmayacağım diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle diş çıkarma dönemi hakkında ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her bebek özel olduğu için kendi gelişim sürecinde farklı zamanlarda dişleri kaşınabilir veya farklı süreçlerde diş çıkartma görülebilir. O yüzden aylar konusunda lütfen takılmayalım. Her bebeğin dediğim gibi kendi ihtiyaçları, kendi dönemleri çok farklı bir şekilde ilerleyebiliyor. Ben sadece genel bilgilendirme amaçlı hangi dönemde ve hangi ayda ihtiyacınız varsa size fikir olması açısından diş kaşıyıcıları tanıtmak istedim. Öncelikle şöyle serüvenimizden kısaca bahsedeyim. Biz ilk dişinin kaşındığını şöyle fark ettik. Sürekli yumruğunu ağzına götürme çabasındaydı ve parmaklarının şu kısımdaki kemikleriyle orada baskı uygulamaya çalışıyordu. Bunu fark ettikten sonra doktorumuza danıştık ve o artık dişlerin ufak ufak kaşınmaya başladığını, diş pınarlarının oluşumundan dolayı olduğunu söylemişti. Ve dedi ki eğer isterseniz diş kaşıyıcı alıp dolaba koyup soğuk bir şekilde verebilirsiniz. Bazı diş kaşıyıcıların içerisinde sıvılar var. Ben onları tercih etmedim. Bana güvenilir gelmedi. Ama kullanan varsa bizimle paylaşabilir. Biz ilk alışverişimizi diş kaşıyıcı için bu zürafa ve normalde ebeveynin eline takarak dişi kaşınmasına yardımcı olduğu aparatla başladık. Bunları şimdi yakından göstermek istiyorum size. Bu pembe olan diş kaşıyıcının şu kısımları tırtıklı ve bu kısımları da aynı şekilde tırtığı var. Aslında bizim bebeğimiz daha çok şurayı somurmayı tercih etti. Biraz daha sert olduğu için ve tuttuğunda şuradan veya şu bölgeden tutmayı tercih ediyordu. Bu sebeple aslında bunu kısa süreli kullandık diyebilirim. Çünkü bir süre sonra sıkılmaya başlamış. Tam olarak kaşınma işlemini yerine getirmediği için. Bunda böyle bir deneyimimiz oldu. Beyaz olan da, yani şu şeffaf olan da ise ebeveyn bunu eline takıyor ve taktığında bebeğin kaşındığı bölgeye doğru isterse şu hafif kısımla, isterse biraz daha sert kısımla kaşıyabiliyor. Ama özellikle diş kaşınmanın ilk aylarındaysanız, yani daha yeni yeni başladıysa burası öneriliyor. Çünkü burası daha hafif ve böyle rahatlama hissi sağlıyor bebekte. Şu kısımda biraz daha sertlik var. Tabii ki diş fırçası kadar sert değil ama şöyle bir görüntüsü var. Bu ikisini kullandıktan sonra fark ettik ki tam olarak ihtiyacını gideremiyor. Çünkü daha fazla, daha böyle yoğun bir şekilde iki elini ağzına götürmeye başladı. Yumruğunu iyice sertleştirerek kaşımaya başladı. Veya parmağını tek başına damağına değdirmeye çalışıyor. O zaman da çizmelere sebebiyet veriyordu. Bu sebeple tekrar bir diş kaşıyıcı arayışına girdik. Bu sefer fark ettik ki sürekli yumruğunu ağzına götürüyor. O zaman eldiven şeklinde olanları deneyelim dedik. Onlar da şöyle anlatayım.
Öncelikle bakın üzerinde fil var. Demiştim ufak ufak fil ayrıntılarımız olacak diye. Burada da bebek buraya avucunu yerleştiriyor iç kısma. Daha sonra avucunu koyduktan sonra şu şekilde kapatıyoruz. Kapattığımız zaman avucunu her ağzına götürdüğünde bu tırtıklı yerler diş pınarlarının olduğu yere temas ediyor ve ufak bir rahatlama sağlıyor. Fakat biz şöyle bir sıkıntı yaşadık bunda da. Yumruğunu soktuğunda tam olarak bu kısmı değil de mesela eli yan kayıyordu. Şu kısmı ağzına giriyor, bu kısmı ağzına giriyor. Böyle olduğu zaman o da rahatsız olmaya başladı. Aslında şu cızırtı sesi onu mutlu ediyordu. Ama bir süre sonra sinirlenmeye başladı. Çünkü yeteri kadar o rahatlama hissini sağlayamıyor. Tamamını almak istiyor. Büyük geldiği için bunu da yine kısa süreli kullanabildik. Tüm bu alışverişlerden sonra ben internette sürekli işte benim bebeğime yakın aylarda olan influencerları takip ediyordum. Onlarda şöyle bir şey gördüm. Ben bu ürünü ilk gördüğümde bebeğin bunu ağzına almak isteyeceğini ve şu kısmının boğazına kaçabileceğini düşünmüştüm. Ama sonrasında şu yaprakların onu koruyacağını ve destek vereceğini fark ettim. İlk aldığımızda özellikle şu hem arka kısmının tırtıklı gibi olması, hafif bir tırtık, hem buralardaki böyle o kaşıma kısımları çok mutlu etti. Fakat yatay bir şekilde eline verdiğim zaman, yani böyle verdiysem eğer eline, yatay tuttuğunda dudaklarını bu şekilde gerdirip yine bu kısmını boğazına kaçırabiliyordu. Sonra şöyle fark ettim. Eline bu şekilde verdiğim zaman dikey bir şekilde şu kısım burnuna ve çenesine değdiği için tam olarak o yataydaki gibi en içe kadar boğazına kaçırmasına izin vermiyor. O yüzden bu şekilde hani alacak olanlar varsa dik olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Şu ana kadar saydığım ürünlerden en çok memnun kaldığımız bu mısır püskülü oldu. Hem görünüş çok tatlı bence, çok güzel gözüküyor. Hem de dediğim gibi kendisi bunu alıp rahat bir şekilde kullanabildi. Tek bir uyarım var bununla alakalı. Bu sivri olduğu için biraz daha ucu. Yanında olduğunuz zaman lütfen kullandırın. Çünkü yanlışlıkla daha reflekslerini kontrol edemediği dönemlerde oldukları için gözüne kaçırabilir veya yanlışlıkla işte burnuna doğru götürebilir. O yüzden burada mutlaka yanında bir ebeveyn olması çok daha iyi olur. Bir de şöyle oyuncaklarla birlikte olan diş kaşıyıcılar var, biliyorsunuz, denk gelmişsinizdir. Bu bize hediye geldi. Bunun da bu kısmında diş kaşıyıcıları mevcut. Şu kısmı da arada bir ağzına götürüyordu. Ben bunu iyice dezenfekte ettikten sonra vermiştim. Ama bu çok fazla ses çıkarttığı için ve bir tık ağır olduğu için bir süre sonra kullanmak istemedi. Bunu şu anda su sesi çıkaran bulut olarak adlandırıyorlar. Şu şekilde. Eğlenceli bir oyuncak aslında ama diş kaşıyıcı olarak pek bir avantajını göremedik. Bir de böyle oyuncaklara, seslere, görüntülere tepki vermeye başladığını fark ettiğimiz zaman oyuncak almak istedik. Bu süreçte de biliyorsunuz ay ay yazan oyuncaklar var. Bizim dikkatimizi şu çekti. Böyle hışırtılı bir kitap.
Açtığımız zaman içerisinde hayvanların İngilizce ve Türkçe versiyonları yazıyor. Buna da şöyle ufak bir diş kaşıyıcı yerleştirmişler. Çocuk eline aldığı zaman ağzına götürmek istediğinde bu diş kaşıyıcı denk gelmesi için. Ben bunda şöyle biraz kararsız kaldım. Birkaç defa verdim fakat bu taraf kumaş olduğu için ve sadece buraya sabit kalmıyor. Eline aldığı zaman şu şekilde karıştırmaya başladığında kumaşı emmeye başlıyordu. Bu yüzden buradaki kaşıyıcıyı pek fazla kullanamadık. Kitap ama normalde oyuncak olarak çok güzel bu arada, tavsiye ediyorum. Sadece diş kaşıyıcı işlevi olarak çok büyük bir avantaj olduğunu söyleyemem. Şöyle bir kitap. Bir de tüm bunların yanı sıra normal diş kaşıyıcı olmayan zamanı gelince meyve veya sebze püreleri için kullanacağım fileden bahsetmek istiyorum. Bunu da ben online indirimde olduğu için siparişini verdim. Sonra denemek için acaba nasıl tutacakmış diye eline verdim. Bu şekilde verdikten sonra bunun boyutu, mesela demiştim ya şu üründe veya bu üründe boyutunu ağzına tam olarak alamadığı için kızıyordu, mutlu olmuyordu ve bırakmak istiyordu diye. Burada diş kaşıyıcı işlevi yok, herhangi bir tırtık yok. Fakat yumuşak bir plastik olduğu için ağzına götürmeyi seviyor. Bu da şu şekilde, şu kısımdaki yumuşaklık ve şuradaki alanın çok geniş olmamasından kaynaklı ağzına götürmeyi sevdi. Bunu da arada bir böyle eğlencesine veriyorum. Vakti geldiğinde de inşallah meyveyle, sebzeyle bunu doldurup güzel bir şekilde kullanırız diye düşünüyorum. Bizdeki diş kaşıyıcılar bu kadar. Bizim favorimiz mısır oldu. Eğer sizler de farklı türler kullandıysanız veya tavsiyeleriniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.